Selam arkadaşlar. Bir günü benimle geçirmeye hazır mısınız? Kek yaparken overthinkledim biraz. <laughs> Ve dedim ki neden vlog çekmiyorum? Vlog çekmeye karar verdim. Bundan sonra YouTube'a her gün vlog gelecek. Yani her gün olmayabilir, iki günde bir de olabilir ama e, YouTube'a vlog gelecek. Markete yerleştiriyoruz. Bulaşığımızı yıkayacağız efendim. Ve benim günlük konuşma e, şeyimi <laughs> dolduracağız. Kızlar şu an bahçedeyken sadece beni izleyeceksiniz. Fakat onlar gelince curcuna başlayacak. İzninizle ben şimdi şurayı bir halletmem lazım. Bu kısmı jet hızıyla izlediyseniz aslında bugün kızların dolaplarına girişmek gibi bir niyetim var. Fakat emin olamıyorum. Size göstereyim. Bakalım siz emin ol, siz ne düşüneceksiniz? Çok dolu. Ayıklama yapmam <laughs> gerekiyor. Ayıklama yapmam gerekiyor. Okul açılmadan bunu halletmem lazım ama bir kenara oturup overthinkleyebilirim. Dolaba girişmedim. <clears throat> Kekime bakar mısınız? <laughs> Kekime ne olmuş? Islak kek olacaktı ama biraz fazla kabardı gibi. Neyse. İner belki. Hala çok kararsızım. Dolaba girişsem mi acaba? Yoksa bu bir kabusa mı dönüşür? Okey midir?
Her gün toplamazsam eğer beş yüz tane tişört, beş yüz tane şort burada beni bekliyor oluyor. Maalesef.
Salona bakalım. Kekimizi çıkaralım. İyidir ya. Okeydir. İniyor bu arada. Düzlendi bile.
Bebek niye almadı ki?
Kızlar yine bahçeden şikayetle geldi. Bahçedeyken bana söyleseydin anneciğim.
Anne neden kesiyorsun? Ay bir dilim bakmak istiyorum tadına.
Aşkım sos dökeceğim balım.
O zaman sosunun tadına bakarım.
Sosu pişirmedim henüz. Şimdi pişireceğim.
Sosu pişirdikten sonra bakayım o zaman.
Okey.
O zaman şundan katalım.
Aşk. Böyle bakıyorum.
Müsaade eder misin? Çık oradan bakayım.
Ay bir tane süt açabilir miyim o zaman bir tane süt?
İçersin aşkım.
Mimiyam. Ona hep birlikte böyle yiyecekler, yiyecekler. Ona abur cubur getirmiş. E, yani meyve getirmiş ama karpuz da getirmiş. Benim, benim canımız çekiyor. Ya bize hiç yok mu? He? Yok mu? Yok mu? Yok mu?
Al sana süt.
Ben de istemiştim.
Sen de istedin, al anneciğim.
Anne bardak atalım mı?
Hadi geç Elmira içeride. Dinlen anneciğim. Mutfakta baştan savma çabaları. Yani bu vlog işi oluyor mu olmuyor mu onu da bilmiyorum açıkçası. Ama çeke çeke öğreniriz, değil mi? Biraz yağ katalım. Ay, keki yaparken biraz önce bu yağ sen foş diye fır, fışkır. Mahvoldum. Her yer yağ oldu. Vallahi. Ne edeceğimi şaşırttım yani gerçekten. Şimdi kekin sosunu yapalım. Hala mutfak çok dağınık. Bence. Önce bulaşık makinesini boşaltalım. En iyisi.
Ya.
Anneciğim yerden kaldırır mısın onu? Odana.
Anne daha yeni mi çıkarttın?
Evet.
Hı.
Kameraya merhaba demek ister misin? <laughs> Şimdi soğusun, tamam mı?
Hayır, sosunu sosunu bakacağım.
Ama soğuması gerek.
O zaman üfle.
<laughs> Üfleyeyim mi?
Hayır, bana üfleme. Sosu. Ay damladı, ay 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 ay.
Okey mi?
Neden elini yaladın ki?
Elime damladı çünkü. <laughs> Akşam oldu arkadaşlar. Artık vlogu bitiriyorum. Çayımı aldım. Kızları da bahçeden çağıracağım. Hava da böyle. Umarım olmuştur. Bir sonraki vlogda görüşürüz.